Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun THEFUN Game'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle Railroad Corporation oyununu oynuyoruz. Hemen hızlıca başlayacağız. Öncelikle buradan özelliklerimizi geliştirmemiz lazım. Eğer bunu aktif edersek demir yollarına harcadığımız para %5, eksi %5 azalıyor. Bu bir şeyi araştırma başlangıcını düşürüyor. Araştırmaların fiyatını düşürüyor. Bu çalışanların aldığı maaşı düşürüyor. Bu da bütün lokomotif ve binaların fiyatını düşürüyor. Bize hangisi işimize yarar ki daha çok? Bunu seçeceğim ben ya. Öncelikle bunu açalım. Sonra başka? 800 puanımız daha var. Burada puanımız varmış. Çalışanların maaşını düşürelim. Bir dahaki görevimize hemen başlayalım. Haritamıza bir genel bakış yapalım. Tamam, harita çok büyük değil. Ama küçük de değil. Hızlıca staff to hire. Çalışan al diyor. Nasıl alacağız? Buradan. Bunu alabiliyoruz. Bu neymiş? Construction Call. Rail ve Soil Works'ün fiyatını düşürüyor. Bunu alabiliyoruz mu? Öncelikle bir şey yapmamız lazım. You need to set up an HR department in office here staff. Önce ofisimize şunu yapmamız lazım. Şunu yükseltip bunu yapalım. Bunu da yapalım. Araştırmaları da başlayalım. Başlangıçta para kaybettirerek başladık. Güzel. Tam zaten şey de al diyormuş. Bu görevi bitirdik. Bunu da alalım göreve. İşe alalım bu adamı da. Tamam, hazırız. Bu ne diyor? Buradan Atlanta'ya tekstil fabrikası diyor. Atlanta'da tekstil fabrikası var. Burada da tekstil fabrikası var. Bu fabrikalardan birini al diyor. 72.000 dolar. Bakalım, daha yolumuz uzak buralara. Hemen buradan başlamayalım. 3 tane çalışan al diyor. Şimdilik bir tane aldık. Yeni gelen çalışanları da alırız. Her neyse, para kazanmaya başlayalım. Bu ne? Buğday istiyor. Buradan buraya hemen buğday taşıyabiliriz. Kömür var. Kömür de istiyor. Odun da istiyor burası. Buradan buraya insan da taşırız. Buralardan buraya da taşırız hepsini. Bura buğday istiyor. Farm varmış burada. Bura ne istiyor? Tekstil. Giysi yapıyor burası da. O zaman şöyle başlayalım hemen. Şuradan yolu çekmeye başlayalım arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi şuraya bir tane yol çekelim. Tamam mı? Confirm. Aynı şekilde devam etsin buraya. Buradaki tarlaya buğday taşıyalım. Sonra şuradan bir yol ayırıp şöyle yapalım hatta. Şuradan bir yol ayıralım buraya. Şu şekilde yol şöyle yapalım. Burada birleştirelim buradan. Confirm diyelim ve buradan bir tane daha ayırıp şu şekilde şöyle birleştirelim. Confirm diyelim. Tamam. Gidiş olsun. Bura dönüş olsun. Burada aynı şekilde. Bura zaten gidiş geliş olacak. Burası sadece bura kapalı olsun. Burada böyle boş olsun. Tamam. Oradan gelen tren buraya girmeden buradan devam edecek. Bu şekilde birbirleriyle çarpışmadan devam edecekler yollarına. Şimdi bu diyelim. Bir tane trenimizi aldık. Buradan yüklen bunları. Hemen buraya götür. 3 tanesini. Yürü. Koş koş koş. Sonra bir tren daha alalım. Sen de buradan et istiyor mu onlar?
Et istemiyor. Buğdayla şey istiyor. İnsan istiyor. Tamam, buradan insan al. Olabildiğince insan al. Buraya indir. Buradan da aynı şekilde al. Buraya indir. Epili. Sen de git bakalım. Bunu doğru yaptık değil mi? Aynen. Buradan alacak. Buraya şey yapacak. İndirecek. Süper. Burayı hazırladık. Bunlar çalışmaya başladı. T1 ve T2. Buraya çok fazla ellemeyiz. Ha, bura deri istiyor. Deri ve bundan istiyor. Giysi yapıyor. Bunlar giysi mi istiyor? Aynen, bunlar giysi istiyor. Ha, bunu yapıyor. Buna pamuk sağlamamız lazım. Ona pamuk getirirsek nereden getireceğiz? Buradan. Cotton field. Buradan buraya pamuk getireceğiz. Pamuğu buradan kumaşa çevirip buraya götürecek. Burada deriyle kumaşı elbise yapıp buraya geri getireceğiz. Görevimiz de buradaki şeyleri, tekstil fabrikalarını almak. Bu ikisinden birini al diyor. Veya ikisini de al diyor. Bilmiyorum artık. Bir işçi daha gelmiş. Soilworks'e fiyat düşürüyor. Gel bakalım sen de. Seni de alalım işe. Görevi de bitirmiş oluruz bir tane daha alarak. Şimdi hemen araştırmalara da başlayalım. Tamam, bunları bir önceki bölümde yapmıştık. Şuradan devam edelim. Veya şu trene mi geçsek hemen, yoksa bunu iyice güçlendirsek? Bunu iyice güçlendirelim ya. Şu şekilde. Sonra bunu da açarız. Hatta paramız varken bunu da alsınlar sıraya. Bilim adamlarımızı şöyle başlatalım çalışmaya. Tamam. Onlar çalışıyor. Bilimcik insanları. Ne bilimci. Şimdi bura keresteye çeviriyor. Keresteyi bir yer istiyor mu? İstemiyor. Bak bura şey yapıyormuş. Tekstil, kumaş ve keresteyi sandalyeye çeviriyor. Dursun orada şimdilik. Şurada yakınlarda yok. Niye yok ki şey ya? Şuna yakın olsaymış. Bak bu buna daha yakın aslında. Atlanta'dan mı yürüsek buradan yürüyeceğimize? Ama burada buraya yakın. Bura buradan yakın. Buradan buraya yol çekmek ölüm olacak. Buradan da buraya çekmek. Gerçi buradan buraya kadar zor olmaz. Biz en iyisi şu neresiymiş burası? Nashville. Nashville'den yürüyelim. Orası daha iyi gibi geldi bana. Para kazanmamız iyi şu an. Şimdilik iyiyiz. O zaman ben şuradan yolu şuraya çekiyorum hemen. Şuradan bir köprü çekeriz. O köprüyü de iki yerden de kullanmasını sağlarız. Confirm. Buradan bir çıkış verip şöyle şuraya bir yol çekeriz. Burası da tamam. Şimdi buradan buraya da başlayalım taşımaya. Buradan buraya deri de taşıyacağız aslında. Bir dakika, hemen şuraya bir yol daha ben çekeyim. Şöyle şurada karmaşıklık olmasın. Hızlandırmak için yolları. Şöyle tamam. Buraya da yolu yaptık. Orayı da hazırlayalım. Şöyle sen gidiş sen dönüş. Şimdi bir tren daha alalım. Bye. Buradan bunları al sen. 4 taneyi buraya getir. Epili. Hadi bakalım sen de git. Evet, son işçimiz de geliyor. Reis sen de gel. İyi, epey ucuza çekeceğiz artık yollara. Şuradan bir yol daha çıkartalım. Şöyle şu şekilde bağlayalım. Siz de tam tersi olun. Böyle daha iyi. Oradan oraya sadece onu taşıyacak. O görevi de bitirdik. Buradaki tekstil fabrikasını al diyor. Paramız şu an yok. Ona yetmez. En iyisi biz kıyafet üretmeye başlayalım. Buradan bunu alıp sen buradan bunları yüklen. Şimdilik 3 tane olsun. Hatta 2 2 yüklen sen onları. Buraya götürmeye başla. Tamam mı? Sonra bir tren daha alalım. Sen de buradan bunları yüklen. Buraya 2 2 götürmeye başla. Aslında ben buradan buna bir bağlantı çekip oradan öyle mi yapsaydım? Tek trenle buradan fıt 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 yapardık. Çünkü böyle iki tren harcamış olduk. Keşke daha önce aklıma gelseydi. Harcamış olduk. Her neyse. Şimdilik yapacak bir şey yok. Biraz para kazanalım. Bunları da yapalım. Tamam.
Bunlar da bitsin. Sonra bu treni araştırmaya başlayacağız. John Bull. Bakalım yeni görev geldi mi? Gelmedi. Fabrikayı satın al diyor. Şurada nerede tekstil fabrikası? Bu ofis, şehir merkezi. Ha, tekstil 72.000. Araştırmaları devam edelim. Şunu da araştıralım. Evet, paramız da geldi. Şimdi buradaki fabrikayı da satın alabiliriz. Ve satın aldık fabrikamızı da. Tamam, süper. Şimdi burası giysi istiyor. Artık burada giysi de üretebiliyoruz. Giysi fabrikasında giysi üretebiliyoruz artık. 2 tane olmuş şimdiden. Şimdi şu T4'e ekstra yükleyeceğiz. Giysi alacak ekstradan. Onları indirdikten sonra 2 tane. Buraya da giysileri indirecek. Deli gibi para kazanacağız. Para. Çok iyi. Şu an her şey çok iyi. Bakalım görevlerimize. Aynen. Şimdi giysi Atlanta'ya giysi 10 tane giysi götür diyor. Süper. Çok iyi. Sizin ben kafanıza tüküreyim. Niye Atlanta? Buraya götür desene. Orada aynı şey. O zaman hiç lafı uzatmadan hemen şuradan bir yol çekelim Atlanta'ya. Oraya giysi götürelim. Ulan Atlanta'daki fabrikayı alsak bu sefer de bu Nashville'e şey götür diyecekti var ya kesin. Şerefsizlik yapmayacak mı? Yani yapacak. Onu yapsak onu yapacaktı. Bunu yaptık, bunu yaptık. Şöyle. Yalnız şuraya baksanız %46, %45. Yani yol fiyatı neredeyse yarı yarıya ucuza yapıyoruz yolları. Devamlı yolla alakalı şey aldığımız için. Dur bir dakika. Oldu. Buraya niye öyle kötü geri bağlandı? Heh. Şöyle dümdüz bağlan. Niye yapamıyoruz? Para yetmiyor. Ne kadar dedi? 42 mi toplam? 42. Aa, bizim paramız bitmiş. Biraz daha bekleyelim, paramız da olsun. Evet, paramız oldu. Şimdi yolumuzu da çekelim. Şimdi şu T4 şey değil de giysi görevini iptal edelim. Burada ürettiğimiz bütün giysileri direkt oraya aktaralım. Burada giysi üretimi tamam. 10 tane şey taşıyacağız. Ha, bir görev daha çıktı. Nashville'e 50 tane turist diyor. Oraya artık insan taşıyacağız. Taşırız. Bir şekilde ayarlarız. Gerçi o ana görev değil, yan görev. Ana görev olurken o da yanda olursa olur, olmazsa yapacak bir şey yok. Bir tren alıp buradan olabildiğince yüklenip 3 tane yükleniyormuş. Buraya başla bakalım. Hadi yolun açık olsun. Sen epey bir gideceksin orada. Yavaş yavaş git bakalım. T6. Yuh, daha yola başladı. 74 eksi 74 ile başladı. Zararla başladı. Sen ne bekliyorsun? Git arkasından işte. İlle onun oradan çıkmasını niye bekliyorsun ki? Aynı yola gidiyorsunuz. Bir sürü de görev gelmeyi şey var. Burası sıkıştı. Yolları genişletmek lazım da. Ya keşke şunu şuradan bir yol çekseydim ya. Gerçi bu sefer yol masraflı olacak. Zaten paramız da yok. Evet, görev bitesiye kadar böyle zaman hızlı bir şekilde bekleyeceğiz. Atlanta'ya taşıdığımız giysiler kontrat görevi olduğu için para da kazandırmadı ya. Full zarardayız oradan yani. Bu kadar yol bir de gidiyoruz. Tamamen zararına iş yapıyoruz. Evet, bu T3 gördüğünüz gibi bu da zarar ediyor diyor. Ama aslında zarar etmiyor. T3'teki buraya giysi getiriyoruz. Pamuk getirip burada kumaş üretiyoruz. Bu fabrikayı biz kendimize aldığımız için kendimize satmıyoruz tabii ki de. Alıp buraya kendimiz kumaş üretip oradan daha çok karla şey satıyoruz. Buradaki giysi yerine satıyoruz. Yani bu T4'ün daha fazla para getirmesini sağlıyor bize. Kumaştan daha fazla para kazanıyoruz. Şu trenin bir daha gidip gelmesi lazım. Bir tane daha tren çıkartıp Bu ne diyor? Tax delivery. Ha, mobilya fabrikası diyor, bir şey diyor. Eğer bu görevi alırsak bir de mobilya fabrikasını beslememiz lazım burada. 2 kereste, bir kumaşla 2 mobilya yapıyor. Ama bize 200'de experience verecek. Experience kazanmamız görev bittikten sonraki levelimizi arttırabiliriz. Yapsak iyi olur aslında bunu. Ama bunu ana görev olarak mı alacak alırsak işte. Kabul edelim bakalım. Ha, yan görev ya. İster yaparız ister yapmayız. Buraya da 10 tane tekstil taşı diyor. Şuradan taşırız aslında. Niye taşımayalım? Şuradan yol çıkartırız. Şöyle şu şekilde şuraya yolu çektik mi? Tamam. Bir de şuraya bir hat daha kurarız. Burayı yavaşlatmamak için böyle bir hat daha kuralım. Bunu da tamam. Ama şu T6'yı bırakmamız lazım. T6'yı son şeye götürürse görev biter. T6 nerede? Burada. Götürüyor. Ha yok, daha bir daha götüreceğimiz lazım onu. Dur o zaman. Şurada giysi vardı değil mi artık? Tamam, buraya artık şey götürmesen. Hadi bizim şey. Sen bir dur bakalım. Tamam, sen taşıma artık. Neredesin? Buradasın. Sen bir git dur bakayım oralarda. Onu da oraya götürünce bir durdururuz. Şuradan ekstra şey almak için giriştiğimiz bu çabalar işimize yarayacak mı göreceğiz. Şuradan tekstil al 3 tane buraya götür. Hadi bakalım. İlle istiyormuş. 10 tane ondan istiyor. Oo evet, bunu da bitirdik. Artık buradan yeni şeyleri de açıyoruz. Yeni trenimizi açtık. Ama yeni trenimizi alamadık. Paramız yetmedi. Olsun. T6 buraya gitti. Tamam. T6 son şeyleri de indirdi. Sen de gidince bir dur bakalım. T6. Evet, T7 son kumaş parçasını buraya da getirmek için yola çıktı. Şunu yapamadık. Bunda başarısız olduk. Bunu aldık ama en azından. Bundan 300 XP gelecek. Evet, T7 yola çıktı. Son giysi, Atlanta'ya giysi kargomuzu da çıktı yola. Ve bitiriyoruz artık. Ve son kargomuz da ulaştı. Ve evet, görevimizi bitirdik. Bir tane görevi yapamadık şurada. 200 XP alamadık oradan. Ama diğer bütün görevlerimizi bitirdik ve sağlam XP aldık. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Güle güle.